Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuk resimlerinin analizi, vizeye hazırlık sorularını hazırladım. Bugün beraber bunları çözelim istedim. Yarın vize sınavımız var biliyorsunuz ki. Doping tarzında hemen tekrar edebileceğimiz bir içerik hazırladım. İsterseniz başlayalım sorularımızı çözmeye. Türk Dil Kurumu'nda düşüncenin saptanmasına ne denir? Yazı denir. Hayal gücü, duygular, öznel düşüncelerken nokta nokta ise ihtiyacı karşılamaktır. Burası sanat olacak. Sanat, öznel düşünce, öznelliği içerirken zanaatta ihtiyacı karşılamaktadır. Aristo, boş dolu kavramını arasındaki sınırı ne diye ifade etmiş? Sınır, mesafe, çizgi. Aristo, boş dolu kavramının arasındaki sınırı çizgi diye adlandırmış. Resimde oran denilince aklımıza nokta nokta, ölçü ve oran, yakınlık, uzaklık denilince nokta nokta akla gelmektedir. Burası proporsiyon olacak. Ölçü, oran, yakınlık, uzaklık denilince de aklımıza perspektif gelecek. Bu arada bunları sınavda çıkabilecek sorular olarak hazırladım. Mutlaka resimden sınavda çıkacak olan sorular olacaktır. Resimde formun düzeni nokta noktadır. Formun düzeni denilince aklımıza ritim gelecek. Son 15 yılda çocuk resimleri nokta noktanın ürünüdür. Analitik, düşünsel, bilişsel. Son 15 yılda çocuk resimleri bilişsel bir üründür. Çizgi, renk, doku, harmoni oluşturması nokta nokta düzendir. Biçimsel düzendir. İlk mağara resimlerinde hangi hayvan görülmektedir? A. Öküz, B. Köpek, C. Fil, D. Bizon. İlk mağara resimlerinde ilk bizon görülmektedir. Resimde ilk figür, ritim önemliyken sonra kompozisyon, ritim önemlidir. Bunlardan hangi ikisi olmalı? Resimde ilk ne önemli? İlk önce figür önemli, sonrasında kompozisyon önemli. Anlamsız ve basit karalamaları çocuk 2-3 mü yaşlarına doğru? Bunu seçelim beraber şimdi. Basit karalamalar yapıyorsa daha ince motor hareketleri gelişmemiştir. Onun için 2 olacak bunun cevabı. Bu dönemden sonra da 3 yaşlarından sonra belirgin şekillere geçen çocuk ilerleme kaydetmektedir. Nokta nokta kuramı oyunla ilgili savunulan biyolojik bir kuramdır.
Biyolojik bir kuram diyorsa yineleme kuramı aklımıza gelecek. Nokta nokta kuramı ise bu kuramın savunucusu Gross. Şimdi Gross denince aklımıza kim gelecek? Aklımıza hangi kuram gelecek? Alıştırma kuramı gelecek. Nokta nokta yaklaşıma göre burada da yaklaşım geçiyor. Bunlara dikkat edelim. Çocukların çizdikleri resimler aynı zamanda onların zeka düzeylerinin de göstergesi durumundaymış. Çocuk resimleri aynı zamanda onların estetik, toplumsal ve bedensel gelişmelerinin de göstergesi durumundadır. Şimdi burada estetik, toplumsal, bedensel gelişmeleri diyorsa aklımıza gelişimsel yaklaşım gelecek. Ev, ağaç ve insan projektif çizimleri hangisi tarafından üretilmiş? Bak olacak bunun cevabı. Rubin için çocuk resimlerinde anlamı değişmeyen şey nedir? Simge mi, imge mi? Anlamı değişmeyen şey imgedir. Gardner'e göre bütüncül bir şekilde resmi ele almak, incelemek perspektif mi, projeksiyondan mı geçer? Perspektif, bütüncül olarak diyorsa aklımıza perspektif gelecek. Çocuğun resim yaparkenki sürecine ne denir? Karalama yapmak mı, sanat yapmak mı? Çocuğun resim yaparkenki sürecine tabii ki sanat yapmak denir. Bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Umarım herkes yarın yüksek alır. Ben de bu notlarınızın yüksek olursa bir parçası olmak çok isterim. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Başarılar diliyorum.